Spiderman neredeyse ezelden beri video oyunlarında yer almakta. Oyun dünyasına ilk adımını 1982'de ATARI ile attı. Yıllar boyunca tonlarca Spiderman oyunu karşımıza çıktı, öyle ki bunlardan bazıları tamamen unutuldu. Bugün Spiderman Web of Shadows'a biraz yakından bakmak istiyorum. Kusurları olan bir oyun mu? Evet, ama bazı cesur hamleler yapan ve çok eğlenceli bir oyun. Selam, ben Crisby. Değeri bilinmeyen oyunlar videosuna hoş geldiniz. Spiderman Web of Shadows 2008 yılında PC, PlayStation 3 ve Xbox 360 için çıktı. Diğer küçük platformlar için başka versiyonları da vardı ancak bunlar tamamen farklı oyunlar. İster inanın ister inanmayın, Spiderman Web of Shadows eleştirmenler tarafından çok iyi karşılanmadı. 10 üzerinden 6 ile 10 üzerinden 8 arasında değişen inceleme puanları ile genellikle iyi ama biraz sıkıntılı olarak değerlendiriliyor. Ancak bazı kusurlarını saymadan bakarsak Web of Shadows gerçekten potansiyeli olan bir oyun. Çizgi roman hayranları ve özellikle Spiderman oyunu hayranları için Web of Shadows gerçekten ikonik bir şekilde açılış yapıyor. New York şehri paramparça oluyor ve Spiderman klasik müzik eşliğinde kaosun içinde yürürken şehir arkasında yok oluyor. Spiderman oyunlarının açılışları arasındaki en iyilerinden biri olduğunu söyleyebilirim. Fakat başlangıç kısmından sonra oyunun kendisi oldukça basit bir şekilde ilerliyor. Spiderman Venom'la dövüşür ve o sırada Venom'daki simbiyot Spiderman üzerine de geçer. Ardından Spiderman ve yandaşları Kingpin'e karşı savaşırlar. Tipik Marvel olayları hepsi oyunda karşımıza çıkıyor. Oyunda ilerledikçe şehir giderek daha fazla kaosa sürükleniyor ve sonunda şehir S.H.I.E.L.D. tarafından karantinaya alınarak bir savaş alanına dönüyor. Oyun aslında Spiderman 2 ve Ultimate Spiderman ile kurulan açık dünyada serbestçilik ve suçla mücadele konularını ele alıyor. Oyunda simbiyota sahip olduğumuz için gerçek zamanlı olarak simbiyot ve normal kostümümüz arasında geçiş yapabiliyoruz. Sadece bir renk değişimi gibi görünen şey aslında dövüş mekaniklerini oldukça etkiliyor. Kırmızı ve mavi kostümüyle klasik örümceğimiz hızlı vuruşlar, zıplamalar, taklalar, kaçışlarla klasik bir Spiderman dövüş stiline sahip. Simbiyot kostümü ise daha yavaş ama daha sert ve oturaklı saldırıya sahip ve gerçekten harika. Dövüştüğümüz her düşman başına XP kazanıyoruz ve bu XP'ler ile simbiyot kostümünün veya klasik kostümün yetenek ağacından puanlar vererek yeni yetenekler elde ediyoruz. Bu durumda oynayışı daha zevkli kılıyor. Bu oyunla beraber gelen Web Strike'dan bahsetmek istiyorum. Eski Spider-Man oyunlarında çoğu zaman uçan kötü adamları vurmak için etrafında sallanırız ya da yerde üzerimize çullanmalarını bekleriz ve vururuz. Bu oyunda eklenen Web Strike ile beraber düşmanların üstüne ağ atıp saldırıyoruz. Bu sayede artık havada uçan düşmanlarımızı kolaylıkla alt edebiliyoruz. Az önce bahsettiğim tek tuşla simbiyot kostümüne geçebildiğimiz için çeşitli kombolar çıkartabiliyoruz ve bu durumda oyunu daha zevkli hale getiriyor. Oyundaki bosslardan bahsetmek gerekirse bossların keyifli olduğunu söyleyebilirim. İşbirliği yaptığımız kişilerin ileride simbiyot tarafından ele geçirilip bizle kapışmasını çok sevdim. Simbiyot tarafından ele geçirilmiş dostlarımız ve düşmanlarımız cidden çok güzel gözüküyor. Oyunda bölümleri tamamlarken yanımıza müttefiklerimizden birini çağırıp yardım istemek de bu oyunda gelen bir özellik. Bu özellik bir ay sonra çıkışını gerçekleştirecek oyun olan Marvel Spiderman 2'de de olacağı söylendi. Marvel Spiderman 2'de sabırsızlıkla bekliyorum. Şimdi oyunumuza geri dönelim. Oyunda belirli kısımlarda hikayenin gidişatını belirlemek için iki seçenek sunuyor.
İyi veya kötü. Seçtiğiniz seçimlere göre final değişiyor ve o dönemlerde bir Spider-Man oyununda böyle bir şeyin olması muazzam. Mary Jane ve Black Cat arasında seçim yaptığımız kısımda Black Cat'i seçebilmek cidden çok iyi hissettirmişti. Seçimlerinize göre düşmanlarınız dostunuz, dostlarınız düşman olabiliyor. Kesinlikle size kalmış. Spider-Man oyununda bu tarz alışagelmedik şeyler görmek beni cidden çok mutlu ediyor. Oyunun tek eksiği sanırım görevleri. Ultimate Spiderman oyununda olduğu gibi görevler çok tekrar ediyor ama dediğim gibi kostümden kostüme geçiş yapabildiğimiz için çok farklı şekilde kombolar yapabiliyoruz. Bu sayede oyun çok çeşitli oluyor ve sizleri hiç sıkmadan ekran başında tutabiliyor. Sonuç olarak Spiderman Web of Shadows eleştirmenlerin olumsuz yorumlarına rağmen Spiderman evrenini seven oyuncular için ilgi çekici bir deneyim sunuyor. Eğer siz de benim gibi bir Spiderman hayranıysanız kesinlikle bu oyunu oynayın. Simbiyot kostüm için bile değer. Bugünkü videomuzda sizlere bir başka Spiderman oyunundan daha bahsettim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hayat kısa, oyunla kalın.